Kumluca ilçemizin merkez dışındaki mahallelerinde büyük bir elektrik altyapı sorunu yaşanıyor. Çaltı, Yeşilköy, Karaağaç, Altınyaka gibi mahallelerimizde vatandaşlarımız 2-3 güne varan elektrik kesintileriyle karşı karşıya kalıyorlar. Elektrik altyapısı 40 yıl öncesinden kalma. Ahşap direkler çürümüş, bazıları yıkılmış durumda. Yenilenmek yerine tellerle birbirine bağlanarak ayakta tutulmaya çalışılıyor. Hatlar orman içerisinden geçtiği için orman yangını riski de doğuruyor. Evde buzdolabı çalışmıyor, yiyecekler bozuluyor. Çiftçi dinamoyu çalıştıramıyor, sulama yapamıyor. Evde tıbbi cihaza bağlı yaşayan hastalar için de ciddi risk oluşmakta. Günlük yaşamda tarımsal üretimde sekteye uğruyor. 2025 yılında Türkiye'nin en verimli topraklarından biri olan Kumluca'da bu altyapı eksikliği kabul edilemez. Buradan Enerji Bakanlığı'na ve Akdeniz EDAŞ'a çağrıda bulunuyorum. Elektrik hatları, trafo sistemleri ve tüm dağıtım altyapısı bir an önce yenilenmelidir.